Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Başkanım, partilerimizin çok değerli il, ilçe ve belde başkanları ve değerli temsilcileri, il, ilçe ve belde belediye başkanlarım, kıymetli muhtarlarım, ilimize hizmet veren çok değerli S T K'lar, bizleri bugünümüzde yalnız bırakmayan çok değerli dostlarımız, sekiz uzman hekim, iki pratisyen hekim, bir diyetisyen ve psikoloğun bir araya gelerek güç birliği yaptıkları Muayenehaneler Birliği açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili misafirler, şehrimizde sağlık hizmetleri, kamu ve özel kuruluşlar göz önüne alındığında Esenler bölgesinde sağlık hizmeti ihtiyaç olduğunu fark ettik. Bulunduğumuz bölgenin şehrimizin kentsel gelişim alanı içinde olması bu bölgedeki sağlık hizmeti ihtiyacını daha da belirgin bir hale getirdi. Ülkemizde sunulan sağlık hizmetlerinin bir bütün olduğu bilinciyle Çanakkale halkına sağlık hizmetlerini sunmaktan onur duyacağız. Çanakkale'lerimize hayırlı olsun. Efendim, gelen bir telgrafı okumak istiyorum müsaadenizle. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in mesajını arz ederim. Sayın Cengiz Ünüvar, Muayenehaneler Birliği açılışına ilişkin davetimize katılamadığın için üzgünüm. Sağlık alanında büyük bir açı, açığı kapatacağına inandığım birliğinizin kentimiz için hayırlı olmasını diliyor. Bütün Çanakkale'yle hayırlı olmasını diliyorum. C H P Genel Başkanı Sayın Özgür Özel. Şimdi sizlere bu birliğin oluşmasında öncü rol oynayan on beş sene kamu hastanelerinde, daha sonra özel hastanelerde Çanakkale halkına hizmet vermiş dahiliye uzmanı Sayın Doktor Cengiz Ünüvar'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, yaklaşık on aydır bu e, Muayenehaneler Birliği'ni açmaya çalışıyoruz. Sonunda nihayetler, nihayete erdirdik. Ee, burayı sayın e, sevgili doktor arkadaşım Emrah Dilek'le birlikte e, oluşturduk. Aslında bizim amacımız çok e, geniş, bu kadar büyük bir şey yapmak değildi ama bayağı bir büyüdü. Şu anda sekiz tane uzman, iki tane pratisyen hekimin olduğu bir kuruluş e, büyüye geldi. Doktorlarımızı tanıtmak istiyorum. E, benle birlikte Doktor Emrah Dilek burada çalışacak. Ondan sonra Doktor Selda Kaplı, nöroloji uzmanı. Kendisi nerede?
Evet. Se- geldi mi? Selda Hanım prensesimiz bizim. Ee, ikinci olarak Doktor Sezin Fıçıcıoğlu, e, dermatoloji uzmanı. Nerede o? Geldi. Buralarda.
Yolda herhalde, gelemedi.
Geliyor. Ee, üçüncü olarak e, Doktor Gülbin Sema Saltık, göz hastalıkları uzmanı. E, Doktor Seda Mertol, psikiyatri uzmanı. Sezin gel. Sezin'cim gel.
Gel böyle.
Doktor Serdar Koşar, radyoloji uzmanı. Ee, eskilerden Doktor Hasan Albayrak, çocuk hastalıkları uzmanı. Doktor Naci Hasan Efendi, kulak burun boğaz uzmanı. Naci abiyle çalışmak bizim için çok büyük keyif olacak. Ee, Doktor Yücel Dizman, e, hekim arkadaşımız. Ayrıyeten e, diyet uzmanımız Doktor, e, diyetisyen Merve Barbaros Canbaz ve psikologumuz e, Gizem Özçakır. Şimdi açılışa geçmeden önce iki tane kadına teşekkür etmek istiyorum hayatımdaki. Herhalde en fazla onlar üzüldü bu zorlu süreçte. Birisi annem, diğeri sevgili eşim. Ee, ama sonunda herhalde nihayete geldik, açıyoruz. Ee, Esenler'de bundan sonra inşallah sağlık hizmeti olarak bir farklılık yaratırız.
Evet, aslında Esenler bölgesinin en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi olan Muayenehaneler Birliği'nin açılışındaydık. İki değerli büyüğüm, iki değerli dostum, iki değerli abim, e, sevgili Emrah Direk ve Sayın Cengiz Ünüvar. Ben gençlerle başlayayım. Çünkü o az önce kendini öyle tanıttı abi. <laughs> E, genç olanı Sayın Emrah Direk.
Evet.
Çok güzel bir yer, e, muhteşem bir yer.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim hepimize.
E, ne diyeceksiniz?
yirmi beş yıllık bir yolculuğun hikayesi bu aslında. Emeği karşılığı. Cengiz Bey'le beraber yirmi beş yıllık bir yol yürüdük beraber.
on beş yıldır özel hastanecilik, on sene devlette beraber çalıştık. Son yedi senedir Çanakkale'ye özel bir hizmet getirme çabasındaydık beraberce. İşte ekonomik krizdir, pandemidir, bunlardan kaynaklı gecikmedi. İşte o gün bugün oldu ve en sonunda istediğimiz Çanakkale'ye yakışır iyi bir sağlık hizmeti, özel bir sağlık hizmeti vermek için kolları sıvadık ve başardık. Çok büyük bir emek verdik, çok büyük zorluklarla karşılaştık ama en sonunda oldu. Ee, inşallah kimse hastalanmaz ama hastalandığında da alternatif bir yer olarak hizmet vermek için bütün her şeyimizi sağlıklı bir şekilde kurduk. Ee, bundan sonra inşallah burada bütün hastalarımıza hizmet vermek için burada olacağız.
Evet, e, Cengiz Bey bu arada e, misafirlerini karşılamaya da devam ediyor. Sayın, biz bu arada Cengiz abi karşılamaya devam ederken e, kurulma aşaması hemen Cengiz abi bitirdi. Emrah, sana bırakmayacağım. Abi e, az önce de çok duygusal da bir konuşma yaptın. E, hastanemizin personel sayısı, e, görevli sayısı.
Şu anda e, sekiz uzman, iki pratisyen hekim, e, yaklaşık on beş civarında personelimiz var. Ama şimdi biz yan tarafa henüz açılmadı ama bir evde bakım açacağız. Çünkü Çanakkale'nin aslında Esenler'in bu Muayenehaneler Birliği'ne ihtiyacı olması kadar Çanakkale'nin e, evde bakıma ihtiyacı var. Yani çünkü siz hastaneye gidiyorsunuz, size reçete yazıyorlar ya da hastanede yatıyorsunuz, taburcu ediyorlar. Geçen mesela üniversiteden enfeksiyon hastalıkları uzmanı geldi. Biz dedi bu kötü yaralar bilhassa e, tam biz diyor tedavi ediyoruz, eve gönderiyoruz ama onun e, pansumanlarında sıkıntı oluyor diyor. Biz aslında o açığı da kapatmak için, yani şu anda sen e, evde iğne yapt, enjeksiyon yaptıracak olsan kime yaptıracaksın? Ancak bir tanıdık bulacaksın, eş, dost. Oraya da şey yapacağız. Bir yan tarafta bir fizyoterapi merkezi açmak istiyoruz ve en köşeye de bir güzellik merkezi. Yani nihayetinde belki toplamda elli kişiyi istihdam ettiğimiz, bilmiyorum sen gazetecisin, yani elli kişi çalıştırmak çok da e, basit bir şey değil gibi duruyor.
Evet, doğru.
Bayağı bir kuruluş ama bizim amacımız e, bu saatten sonra para kazanmak değil, insanlara hizmet etmek.
Peki e, art, biz Muayenehaneler Birliği'ni çok yakında, belki bir yıl sonra sağlık kampüsü olarak da görebileceğiz.
Ya şöyle tabii şimdi biz başlarken böyle bir böyle büyüklükte bir yer hiç hayal etmiyorduk.
Küçük bir şeydi.
Yani daha küçük, ben Emrah kardeşimle çalışacağımız bir yer gibi hayal ediyorduk. Şu anda on hekim ve e, bu konularda tabii Emrah Bey tam yetkili hekim görüşmeleri yapıyor. Şu anda bize evet diye gelecek hekimler var. Onların ismini açıklamamız çok doğru olmaz. Belki belki bir beş altı ay sonra burada on beş tane hekim olacak. Ki şu anda özel hastanenin toplam hekim sayısı kaç bilmiyorum. Yani onlarda da çok fazla hekim sayısı yok. Ha burada amacımız insanlara kaliteli, nitelikli ve e, güzel bir sağlık hizmetini sunmak.
Gerisi zaten bir şekilde oluyor. Ama tabii şunu da söyleyeyim. Yaklaşık on aydır açmaya çalışıyoruz. Ben on aydır çalışmıyorum. Bu kadar uzayacağını tahmin etmiyorduk. O süreçle ilgili çok da konuşmak da istemiyoruz. Aslında sıkıntılı süreçler oldu. Bizim amacımız burada hep birlikte, Emrah kardeşimle birlikte daha da büyüyerek şeyimiz var. Bir tomografi M R projemiz var. Ama önce bir şu şeyi o yani bir yola çıkaralım.
Ufak ufak hamlelerle.
Ondan sonra belki bir tıp merkezi olur. Yani her şey olabilir.
Ki Esenler'in çok fazla bir ihtiyacıydı.
Çanakkale'nin ihtiyacı var.
Tabii Çanakkale'nin de ihtiyacı.
Çanakkale'nin ihtiyacı var. Yani o açıdan inşallah işte bugün ayın kaçı? Ee, altısı.
beş altısı
İşte belki sen altı Nisan iki bin yirmi beşte gene bir birinci yıl dönümümüzde gelirsin. Ee, neler olacak?
kampüs olarak da bir şey yapabiliriz.
Neler olacak bakacağız. Onun için devam ediyoruz.
İnşallah. Biz de Çanakkale halkına sizlere teşekkür ediyoruz. Benim evet bu yakışıklı.
Bu, bu arada bak orada bir yakışıklı var. O da birkaç kelam etsin.
Hadi sen de söyle. Babası, babasından yakışıklı ama.
Tabii.
Ve e, biz hiç istemedik. Evet, böyle röportaja pat diye dalan bir Rebiye Ünü var.
Dilerim ya.
<laughs> Sevgili Rebiye ablam, e, Çanakkale siyasetinin olmazsa olmazı. Rebiye abla, olsun biz siyaset denince, e, Çanakkale'nin ablalarından denince Sayın Rebiye Ünü var.
Yok artık siyaset yok.
Çok güzel bir yer. Sizin göreviniz nedir efendim burada?
Teşekkür ederim.
İğneler veya benzeri şeyler.
Yok o kadar değil ama e, ben burada organizasyona yardımcı olacağım. E, tabii ki pek çok hekim olduğu için onların işini kolaylaştırmak. E, kendim bir sağlık eğitimciyim. E, tabii ki mesleğimle ilgili de sağlık müdürlüğüne başvurduktan sonra henüz başvuramadığım için bir şey söylemiyorum. Daha sonrasında inşallah hemen yan tarafta bir evde bakım merkezi açacağız. E, evde bakım merkezi de e, gerçekten de bence halkın ihtiyacı olan bir konu. Bütün bunların organizasyonunda ben iş kolaylaştıracağım. Siyasette olduğu gibi. <laughs>
Cengiz Bey şöyle söyledi. Az önce sizin söylediğiniz birçok şey anlattı ama e, ben dedim ki bir yıl sonra belki de muayeneler, Muayenehaneler Birliği değil de bir sağlık kampüsü olacak.
Onun ama yasal kuralları var, bir takım yasal kuralları. Sağlık kampüsü olmuyor. Ya bir tıp merkezi olmanız gerekiyor ya hastane olmanız gerekiyor. Ee, burada yapılan şey aslında hekimlerin bir araya gelerek e, dayanıştıkları, sekreteryalarını ortak kullandıkları, elektriğini ortak kullandıklarını kullandıkları. Aslına bakılırsanız çok e, ciddi bir ekonomik e, ortaklık e, gibi düşünebilirsiniz. E, bunun güzel yanı hem sağlık eğitim, e, hizmeti sunmak hem de buradan pek çok kişi ekmek yiyecek, ekmek kazanacak. Ben gene bir halk hizmeti için de Çanakkale halkına hizmet vermeye devam edeceğim.
Maaşı Cengiz abi mi verecek?
Bakalım, ben C E O'yum.
<laughs>
<laughs> Kendim yazacağım maaşı.
İnşallah. Biz çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, muhteşem bir e, açılış oldu.